Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte rahatlama videosu çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, slime'lı rahatlama videoları.
Bıp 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 bıp.
Başlayalım. En sevdiğim.
Benim de. Böyle arkadaşlar sıvı slime'lar oluyor ya, ben onları çok seviyorum.
Bu arada bu videoya
iki like gelirse, iki günde iki like gelirse Skibidi tuvalet videosu da çekeceğiz.
çok iyi.
Evet ya.
Ay.
Of. Arkadaşlar pamuktan suya geçiş yaptı sanki.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Katı su gibi arkadaşlar. Arkadaşlar hani şu patlattığımız şeyler var ya, sanki onların çok fazla birleşimi ve suyun katılaşmış haliyle birleşimi gibi. Ama fazla iyi değil. Arkadaşlar bu çok güzel. Şu an
Ses.
şu anki en sevdiğim şey bu benim.
Arkadaki ses çok.
Arkadaşlar bu videoda yorumları açacağım. Yorumlara en sevdiğiniz şeyin hangisi olduğunu söyleyin bu slime'lardan. Aslında arkadaşlar bundan sonra tüm yorumları açacağım. İstediğinizi yazın. Arkadaşlar bu çok gıcık ya.
Harbiden.
Ah, o ses. Ah, çok iyi ya.
Oo.
Ah. Arkadaşlar bu da bayağı iyiymiş. Bu benim ikinci en sevdiğim. Üçüncü de şu portakallı olan.
Aslında oyun videosu çekecektik de kesildiği için.
Çekemedik. O yüzden de biz YouTube'dan rahatlatıcı video çekmeye karar verdik.
Bu arada arkadaşlar böyle videoları rahatlatıcı video kanalından bulabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar bu da bayağı iyiymiş. Oy, bu da dördüncü en sevdiğim.
Gerçekten çok iyi ya. Oha.
Oha, bu ne?
Yumurta gibi ya.
Arkadaşlar bayağı iyi. Ete benzedi. <gasps> Bu bu birinciden, bu benim birinciyi aldı.
Ay.
Birinciliği bu aldı. Kesinlikle birinci bu.
Gerçekten mikrofonla yapması çok akıllıca ve çok güzel olmuş.
Evet.
Bir gün değil, her gün uygun fiyat.
<laughs>
Üstelik tüm Türkiye'ye
Reklamlardan nefret ediyoruz
Ben de.
kapıda ödeme imkanı.
arkadaşlar.
O neydi? En sonunda slime'a acı çektirdi arkadaşlar. <laughs> Of, böyle her yaptığında bir de sallanıyor ya slime. <laughs> Aa, delireceğim, çok iyi.
Çok iyiler ya.
Evet ya, nasıl çekiyorlarsa. <gasps> Of.
Oo.
Bu ikinciliği aldı. Bu ikinciliği aldı. Kesinlikle ikinci bu.
Çok iyi.
Of. Hem de şeffaf ya, içi de gözüküyor. Sallanması falan. <gasps>
İşte bu tarifsiz birinci.
Bence de.
Çok güzel.
<gasps> Parlıyor da.
Sesi normal ama kendisi çok güzel.
Evet ve parlıyor.
Oo.
Of. Bayağı iyi. Kesinlikle çoğu kız bunu sevmiştir.
Bu normal şeffafmış aslında.
Evet ama en azından izleri daha belirginmiş gibi sanki.
Yani.
De değildi. Ben bunu fazla sevmedim. Bu sonuncu.
Yani. Mükemmel.
Uy, bu da ikinci.
Evet. Çünkü hem böyle su gibi hem de üst tarafından çıkan ses çok güzel oluyor.
Evet. Uf, bu da çok güzel.
Oo.
Bu birinci. Benim için birinci bu.
Aynen.
Hem güzel gözüküyor hem de sesi çok iyi.
Aynen. Öbürü sadece güzel gözüküyordu ama bunun sesi mükemmel.
Evet ve görünüşü de sanki deniz ya da havuz gibi gözüküyor.
Bu ne be?
Gazete. <laughs>
Kağıtla yapmış. Yani bu normal.
Çinçan çançili gazete.
Oy, içinden fırladı ya, çok güzel. Oo, bu çok büyük. Bu nasıl bir slime?
Ekrana sığmıyor.
<laughs>
Mükemmel.
Böyle bir slime'ın olacak. İçine gireceksin yani. Şunu çıkart.
Az önceki de çok büyüktü.
Evet. Arkadaşlar içeriden e, bazı yaramaz kişiler var. Birileri şunu çıkart, bunu çıkart falan filan diye yaramazlık yapıyorlar. Onlar bizden bile küçükler. Onları aldırmayın yani. Seslerini kalınlaştırıp oyun oynuyorlar. Kesin annemgil gelince eve onları dövecek.
Wow.
Bu kar. Bu birinci. Kesin birinci bu arada arkadaşlar.
Yani.
Evet arkadaşlar.
Burada da yazdığı gibi izlediğiniz için teşekkürler.
Hepinize görüşürüz.